Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Dilek Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Genelde evdeyim. on beş yaşında bir kızım var, Cemre.
Ay Allah bağışlasın.
Buraya girmeme sebep olan o e, kanal.
Ya o mu gazladı?
Evet, gazlamadı, o direkt e, başvuruyu yaptı.
Harika. Başvuruyu da o yaptı. Çok iyi yapmış.
İki hafta içinde çıkınca da e, tabii gelme, onun dileğini <laughs> yerine getirmek için gelmiş bulundum.
Geldik, ne yapacağız? Yerine getirdiniz. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram çok iyi. Yıllarca bulmaca çözdüm tabii gazete yayınlandığı süreçlerde.
Hı hı. Evet. Egzersiziniz var yani.
Tabii, tabii.
Peki e, yalnız mı geldiniz?
Hayır, eşimle geldim.
Eşiniz nerede? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Eşiniz ne iş yapıyor?
Özel güvenlik.
Özel güvenlik.
Evet.
Harikulade. Kendimi emniyette hissediyorum şu an.
Emniyetli istedim bence de.
<laughs> Peki. E, yani Dilek Hanım, ha selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
<laughs> Tabii ki.
Tabii.
Ee, küçük kızım ve büyük kızıma Cemre ve Gözde'ye selam göndermek istiyorum. Bütün aile çevreme, beni sevenlere selam göndermek istiyorum.
Oh.
Bu kadar.
Biz de efendim e, Dilek Hanım'ın kızları başta olmak üzere baş, bahsi geçen herkese selam gönderiyoruz. Şimdi Dilek Hanım, iki bin dokuz yüz puanı geçeceğiz. Yani aslında kolay geçeriz gibi görünüyor.
Geçeriz. Geçeriz gibi geliyor.
altmış dokuz harf var onu geçebilmemiz için. Yani inşallah hiçbirine ihtiyacımız olmaz. Çünkü üç yarışmacı daha var sizden sonra mahvoluruz.
İnşallah. Evet.
Ee, ama başlayalım. Dikkat edelim. Çok da gevşek bırakmayalım süreyi müreyi ki başımıza iş gelmesin.
Hı hı. Evet. Evet.
Başlayalım.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Futbolda havadan gelen topa sıçrayarak ayakla vurma.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ve
Vole.
voley doğru cevap. Efendim dört harfli yine istediğimiz cevap. Yapım eki almış kendileri. Buyursunlar. Neye dönmüşler? Düşünceyi gereksiz söz kullanmadan bildiren anlatım biçimi.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ö.
Harf alayım.
Tamam, aldık bir tane daha. Ü.
Özgü.
Ne?
Özgü, öngü, örgü,
Değil. Hayır. Nokta nokta söz deriz.
öncü,
Hayır. İyi başladınız değil mi?
öngü, örgü, öncü,
Hayır. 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 İlk ne dediniz?
özgü,
Ha, orada bir harf değiştireceksiniz işte.
özgü, ön, öngü,
Hayır. Hayır canım, orası doğru.
özcü,
Şey denir mesela güzel sözler için nokta nokta söz.
önlü,
Hayır. Bu özlü doğru cevap.
özlü.
Bildiğim ama
E, tabii zaten. Zaten yani bilmediğiniz değil zaten o, hep öyle oluyor Dilek Hanım.
yarışma heyecanı.
Böyle gözü, burnunuzun ucunda olanı soruyor ki bulamayın.
Evet. Evet.
Efendim beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime görelim. İnce anlamlı, düşündürücü ve şakalı söz.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ü.
Nükte.
Nükte doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap. Türkçe kökenli tek kelime görelim. Duvar ya da sur üzerinde oluşmuş yıkık, çatlak veya aralık.
Harf alayım.
Verelim efendim. D. Surlarda bir nokta nokta açmak. Öyle.
Harf alayım.
A alalım, harf alalım. G.
Gedik.
Gedik doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap. Arapça kökenli tek kelime görelim. Bir yerleşim yerinin sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda nabzının attığı açık alan.
Harf alayım.
Verelim efendim. Y.
Meydan.
Meydan doğru cevap. Yine altı harfli istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor, görelim soruyu. Biriyle flört etmek.
Harf alayım.
Aldık. I.
Çıkmak.
Çıkmak doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Efendim bebek dilinde bir soru sözü diye bir ipucu var. Bebek, bakayım bir ne, ne sorduk ki biz şimdi? Yetişkinlerin bebeklerle iletişim kurmaya çalışırken nerede anlamında kullandıkları bir soru sözü.
Harf alayım.
A, alalım. Ş. Ha, hanimiş doğru cevap.
Hanimiş?
iki bin sekiz yüz puanlı yarışmanın tam ortasına geldik. yedi sorumuz daha var. yedi soru cevapladık şimdiye kadar.
Evet.
E, dokuz harf kullandık. Yani biraz emniyetli gittik diyebiliriz. E, ama süre var daha iki buçuk dakika.
Süre
altmış harf daha kullanabilirsiniz zaten. Çok rahat orası. İnşallah hiç kullanmayın yani.
hiç kullanmayalım İnşallah.
Ee, iki dakika otuz saniye kaldığına bakmayın. Çok düşünmeye fırsatımız var gibi düşünmeyelim, olur mu?
Yok.
Cevap vermeye odaklanalım. yedi harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenliymiş efendim istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Bir sanat eserinin birebir kopyası.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Harf alayım.
Tamam. A.
Harf alayım.
E verelim. E.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. R.
Repik, repiska.
Ne? Yok.
Yok değil. Harf alayım. Bildiğim bir şey değil.
Aldık. Durdurun ama. Heh.
Replika.
Replika doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Arapça kökenli istediğimiz cevap. Görelim soruyu. İl, ilçe, belde gibi yerleşim merkezlerinde kamu hizmetlerini yürüten tüzel kişilik.
Belediye.
Belediye doğru cevap. sekiz harfli yine istediğimiz cevap e, mastarla bitiyor. Başka da ipucu yok. Bakalım soruya. Bir işten ya da bir görevden kendi isteğiyle ayrılmak.
İstifa etmek değil.
Tek kelime. Kendi isteğiyle ayrılmak.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. K.
Çıkmak değil.
Kısa kalıyor zaten o.
Ayrılmak. Çekilmek.
Çekilmek doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime yapım eki almış. Aman ne çok şey istedik. Gelsin bakalım. Mütevehhim, müvessis. Yani evhamlı, vesveseli anlamlarına gelen bir söz. Müvesvis.
Evhamlı.
Evet, evhamlı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Evhamlı nasıldır böyle?
Kuruntulu.
Kuruntulu doğru cevap.
Emin olamadım kuruntudan o yüzden.
Emin olamadınız. Haklısınız. Bir de dokuz harfte patlarsak mahvoluruz yani.
Evet.
Yine dokuz harfli bir cevap isteyeceğiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Görelim. Geçerken değmek anlamına gelen bir söz.
Geçerken değmek. Harf alayım.
Aha. Aldık. Ü.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Sürtünmek.
Sürtünmek doğru cevap. On harflilere geçtik. Fransızca kökenli tek kelime tıptan geliyormuş. Gelsin bakalım. Işın bilimiyle ilgili olan.
Işın bilimi. Harf alayım.
Aldık efendim. Y.
Radyolojik. Radyoloji.
Yok, son söylediğiniz, ilk söylediğiniz.
Radyolojik.
Radyolojik doğru cevap. Son soru. İki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Birinin parasal açıdan kayba uğramasına sebep olma.
Harf alayım.
Verdik.
Zarar vermek.
Z- ne?
Zarar verme.
Zarar vermeye doğru cevap.
Dilek Hanım yedi bin yedi yüz puan aldınız ki ben size söyleyeyim daha yüksek alırdınız. Fazla emniyetli davrandınız özellikle başta. Harika yarıştınız. Siz heyecanınız falan rahatlamıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi yedi bin yedi yüz puan sizi şimdi birinci konumuna getirdi. Diğer üç yarışmacıya bakacak, bakacağız şimdi.
İnşallah.
Biri yedi bin yedi yüzü geçene kadar gün birincimiz sizsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar beyler, Dilek Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız ve üçüncü yarışmacımız gelecek.